Selamlar dostlarım. EndeavourOS bilgisayara nasıl kurulur? Onu gösteren bir video hazırladım. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar resmi sitesi burada. İndirme bölümü, haberler kısmı, EndeavourOS ARM kısmı, yani galiba ARM dedikleri şey e, telefon için olan sürümü galiba. Çok bilgim yok, kusura bakmayın. Eğer yanlış bir bilgi veriyorsam da kusura bakmayın. Yardım kısmı var, wiki, forum ve telegram. Telegram kısmı galiba o. Telegraf değildir de. Topluluk kısmı var. EndeavourOS res, e, forum resmi, EndeavourOS Telegram resmi şeklinde. Sonra Telegraph N L, E S ve R U, R U var, yani bu Rus herhalde. X, Twitter, Fediverse ve Matrix platformlarına sahip. Bilgi kısmı da e, hakkımızda GitHub, GitHub, ARM ve medya görüntüleri, iletişim ve gizlilik politikaları var. Bağış yapmak isterseniz de buradan yapabilirsiniz. Ben hakkımda kısmını çok merak ettim. Hmm, tarihler falan burada galiba şeyleri yapmışlar. Biz indirme kısmına geçelim. Torrent şekilde veya magnet şekilde indirebilirsiniz. Ben torrent bir şekilde indirdim. Daha hızlı indirme hızına sahip olabiliyorsunuz bu şekilde. QBitTorrent sayesinde hızınız iki katına artıyor diye biliyorum. Fakat internetten internete değişir. Ve Avrupa sunucularından da I S O şeklinde indirebilirsiniz. Almanya ve Ukrayna hızlı bir D N, e, I P bağlantısı olacaktır. Şimdi kuruluma geçersek ben sanal makineden kurulumu göstereceğim ama ana bilgisayarınızda sanal makinede kurduğum gibi kurabilirsiniz. Gerçi burada varmış. Keşke basmasaydım. General Info kısmı var burada. Web sitesi, wiki, e, yenilikler, forum, e, donate işte bağış ve e, hakkımda welcome kısmı diye bir şey var. Yani burayı kastetmiş, bu paneli kastetmiş galiba. Yani bunlar hakkında çok da bir bilgi veremeyeceğim. Kusura bakmayın. Tam tamına Türkçe değil burası. Ama geri kalan şeyleri galiba Türkçe anladığım kadarıyla. Şu anlık değilmiş. Kuruluma başlamak için buradan başlayabilirsiniz. Fakat internete bağlı olmanız gerekiyor. Yoksa Xfce sürümünü kuracaktır bilgisayarınıza offline bir şekilde kurulum yapıyorsanız. Tabi sonradan bunu terminal ile ayarlayabiliyorsunuz. Biz şu an live kısmındayız. Ee, live kısmında sürücüleri falan denetleyebilirsiniz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu falan diye.
Onun için var zaten. Gparted zaten bilmiş olduğunuz bir disk yöneticisi, bun-, yöneticisi bunlar. Partition Manager yani disk yönetimi galiba, doğru yok. Bölümleme yöneticisi galiba bu. İşte Display Resolution kısmı var. Burada çözünürlük ayarlayabiliyorsunuz. Ben buralarla uğraşmayacağım. Sanal makinedeyim ne de olsa. Sorun çıksın istemem. Language kısmı var. Buradan istediğiniz dili seçebilirsiniz. Ben Türkçeyi seçeceğim. Size de Türkçeyi tavsiye ederim eğer ilk defa kurulum yapıyorsanız. Fakat eğer sürekli hata alıyorsanız İngilizce, İngilizce kurmanızı, yani İngilizce kurmanız daha önemli. Hataların İngilizce aratırsanız daha çok kaynak karşınıza çıkıyor veya çeviriden halledebilirsiniz. Çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Allah Allah, burada Türkçe seçeneğini göremedim ben. Neyse, kurulumda zaten göreceğiz. Start the installer diyoruz ve dediğim gibi ha değişmiş galiba. Offline'da K D E Desktop kullanıyor. Yani offline metotta K D E kuruyormuş. Xfce eski sürümünde kuruyordu. Online'da da istediğiniz desktop şeyini seçebiliyor, seçebiliyorsunuz. Biz online üzerinden kurulumu göstereceğiz size. Bu arada fan sesim yükseldiği için kusura bakmayın. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Mikrofonda yansıyordur bu. Kısabildiğim kadar mikrofonun fan sesini kısacağım. Türkçe Türkiye'yi seçtik. Sonraki dedik. Siz buradan İngilizceyi de seçebilirsiniz. Avrupa İstanbul dedik. Buradan klavyemizi test edebiliriz. Ve ardından gene sonraki dedik. Ben Plasma K D E kuracağım. Siz buradan istediğiniz sürümleri kurabilirsiniz. Gnome var, Xfce var, Cinnamon var, Mate var, Budgie var. E, İnşallah doğru okumuşumdur. D X Q T var, D X D var, i üç var. i üç de güzel duruyor ama ben şimdi K D E kuracağım size veya Xfce mi kursam? K D E kurulumuna başlayalım. Sonraki dedim. Eğer buradan farklı bir şey kurmak isterseniz seçenek olması gerekiyor burada. Neyse, bulamadık. İstemediğiniz uygulamaların falan tikini kaldırabilirsiniz. Mesela Welcome uygulamasını istemiyorum diyebilirsiniz. Eğer ilk defa bir Linux'e geçiyorsanız ve bu Endeavour olsa Welcome kısmını kapatmanızı önermem. Açık durması sizin açınızdan daha iyi. Ondan sonra burada driverlarınız gözüküyor. G P U driver. Tabi A M D G P U yazıyor ama benim normalde Nvidia sanal makinede bu şekilde gözüküyor. Eğer Nvidia kullanıyorsanız, e, boot kısmından hani siyah bir ekran var ya, yazılar çıkıyor. Nvidia yazısı var orada. İkinci seçenek. Oraya, e, oraya geçip Enter'a basın. Sorunuz çözül-, çözülecektir. Eğer printing kullanıyorsanız, yani yazdırıcı falan yazıcı kullanıyorsanız, pardon. Printing neydi? İngilizcem çok kötü ya. H P printer falan işte dediğim kısım burası. Açabilirsiniz tikini. İşte kerneller falan var. Gerek yok.
Varsayılan olarak kalabilir. Hiçbir sorun olmaz. Sonraki dediğimizde GRUB Bootloader var ve No Bootloader var. Size farklı olarak System D Loader, Bootloader olacak. System D'yi seçmeniz tercihimdir. GRUB Bootloader'ı ben o kadar sevemedim doğrusu. Ama grubu seçmenizde de hiçbir sakınca yok. Sonraki diyelim. Ben direkt diski sil diyeceğim. Ama siz eğer bilgisayarınıza kurulum yapıyorsanız, ilk defa kuruyorsanız B T R F S'i seçin buradan. Biraz yavaş kurulum olacaktır X T dörde göre ama anlık geri dönümler yapabileceksiniz. Yani Windows'taki geri dönüm, dönme noktası var yani geri dönüş noktası. Yedekleme kısmı. Orası gibi düşünebilirsiniz. Ama ben sanal makineye kuracağım. Bu yüzden uzun sürmesini de istemediğim için X T dördü seçeceğim. Takas alanı yok diyor burada. Yani dosya takas yaz yapabiliriz ama takas olan alanı olmasa da olur yani. Çok da fark edeceğini düşünmüyorum da bu kısma çok şey yapmadım. Elle bölümleme var yani elle diskinizi bölümleyebilirsiniz. Fakat tabii bu daha iyi bir seçenek eğer biliyorsanız. Ama ben direkt sanal makinede olduğum için disk sil seçeneğini kullanacağım. Daha kolayıma geliyor. Hızlı kurulum olsun diye de X T dördü seçtim. Siz B T R F'i seçin. Eğer dilerseniz de dosya takas alanı takas yaz diyebilirsiniz. Ben takas alanı yok diyeceğim. Ve sonraki diyorum. Burada adınızı belirleyin yazıyor. Ben adımı belirleyeyim. Şifre bir iki üç dört, bir iki üç dört yapayım. Siz bir iki üç dört yapmayın tabi de. Sonraki dedim. Burada kur seçeneğini başlaman kuracak. Burada da zaten, e, belirtiyor. Kur dedim. Şimdi kur dedim. Ardından kurulum ekranına geçiyor. Burada, e, toggle lock diye bir kısım var. Toggle lock diye. Buradan kurulumla kurulum yaparken dikkat edin. Error kod verebilir buradan. Error kodu da kopyalayıp internette aratabilirsiniz. Burada gelen şeyler, e, genellikle yani hatalar İngilizce olur diye düşünüyorum. Yani öyleydi benim kullandığım yazılım. Şu an ben de Endeavour O S ama Hyprland kullanıyorum. Kurulum tamamlaması biraz uzun sürecek. Ya tabii S S D'nize göre değişir. Ben VirtualBox'tan yapıyorum. Ama ona rağmen de yavaş sürer. Çünkü paket indiriyor. Yani web sitelerinden falan repolarından indirme yaptığı için biraz yavaş olabiliyor diğer Linux sürümlerine göre. Bunun dışında birçok şey kurulu geliyor Endeavour O S'ta. Firewall falan var. Bunları o dediğim yerden seçip kaldırabilirsiniz.
Evet, kurulum beklemesini bekleyeceğiz. Ben mikrofonumu kapatıyorum. Buradan sonraki yerlerde mikrofonum olmayacak çünkü daha fazla şey tanıtamayacağım. Son kez şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi her şey kurulu geldiği için, yani birçok şey kurulu geldiği için her şey demeyelim de yay gibi, e, paketlerde kurulu geliyor. Kurulu geliyor. Yani biraz daha kullanıcı dostu diyebiliriz buna. Log kısımları falan da var. Logları inceleyebiliyorsunuz. O yüzden de biraz daha iyi. Neyse, buradan sonrası sessiz bölüm olacak. Mikrofonumu kapatıyorum.